DoğaNaz, ne yapıyorsun? Ne o elindeki?
Evet.
İğne mi? Pelinsu'ya vuralım mı iğne? Şşş. Arkadaşlara merhaba de. Arkadaşlar merhaba. Merhaba. Biz Pelinsu'ya ne yapacağız şimdi?
İğne.
İğne yapacağız arkadaşlar.
Şimdi çaktırmadan yapacağız da geliyor. Değil mi?
Evet, şimdi çaktırmadan yapacağız DoğaNaz. DoğaNaz yapacak ama Pelinsu'nun şimdi haberi yok. Tamam mı? Sessiz ol. Değil, korkacak. <laughs> Arkadaşlar bakalım Pelinsu ne yapacak?
Bakın böyle.
Biraz yüksek sesle konuşabilirsin. Evet, göster bir daha iğneyi.
İyi.
Bakın iğne böyle arkadaşlar. DoğaNaz şimdi. <laughs>
İğne çok büyük.
Çok mu büyük? Daha büyükleri var aslında da. Neyse. Pelinsu geliyor mu DoğaNaz? Dur bekle bekle bekle. Dur dur dur. Pelinsu.
Evet.
Sürüne sürüne geliyorsun.
Evet, Doğanaz'dan saklanayım dedim ama yine mi saklanamadım?
DoğaNaz seni buldu.
Yine buldu yine.
Aa!
Şey,
Ne yaptı sana?
Ne yaptı bana?
hiçbir şey.
İğne mi soktu?
Yok, yok.
Hayır hayır.
Hiçbir şey, hiçbir şey yapmadı.
<laughs> Pelinsu bayıldı.
Hiçbir şey yapmadı.
Hiçbir şey yapmadık. Pelinsu neden bayıldı ki anlamadım.
Evet, ben de.
Kalk Pelinsu, kalk kalk. <laughs> Pelinsu uzandım.
<laughs>
<laughs>
Şaka, şaka.
Pelin Su sürüne sürüne geldin. Pelinsu yeme Doğanaz'ı. Pelinsu biraz uzan dinlen ya.
Evet. Uzan, Doğanaz'ın terliklerini giyeyim de öyle uzanayım.
<laughs>
Hayır. Hayır. Hayır benim. Hayır benim. Hayır benim bu ya. Ya bu benim.
Ya yine kavga ediyorlar ya.
Benim bu terlik. Hayır benim. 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 Lütfen lütfen. Benim. Benim. Benim.
Hayır o Pelinsu Doğanaz'ın ya, bırak.
O zaman biri benim olsun, biri onun olsun.
Tamam bir deneyin bakalım nasıl olacak.
Ya benimki ya. Ya benim terliklerimi aldı. Allah Allah.
Aa. <laughs>
O zaman ben uyuyorum o zaman.
Uyu uyu Pelinsu, biraz dinle.
O zaman panduflarımı giyeyim de uyuyayım işte.
Ya. <laughs> Pelinsu.
Ama birini bana vermelisin.
Ay.
Birini bana versin.
Ay.
Vermiyor, ne yapalım artık?
Neden vermiyor? Birini bana verir misin?
DoğaNaz. DoğaNaz. Biz az önce ne konuşmuştuk DoğaNaz?
Birini bana verir misin? Birini bana verir misin?
İğne iğne. Pelinsu sen bana bakma. <laughs> Pelinsu DoğaNaz düşecek Pelinsu.
Doğanaz'ı yukarı gönderdim. Evet hop.
<laughs> Pelinsu bir şey diyeceğim.
DoğaNaz'ı yukarı gönderdim.
Korkmuyorum ki.
Korkmazsın biliyorum. Bir şey diyeceğim DoğaNaz. İğne iğne iğne. İğne nerede?
Hadi git de ben biraz uyuyayım.
İğne iğne.
Git de ben biraz uyuyayım git.
İğne nerede iğne? İğne vuracaktın ya Pelinsu'ya.
Git de ben biraz uyuyayım ya.
Hadi uyu uyu sen. Uyu kızım uyu. Ay uykusu gelmiş yazık ya.
Hadi ben uyuyorum. İyi geceler.
Uyu uyu. İyi geceler iyi geceler. DoğaNaz iğne.
DoğaNaz. DoğaNaz iğne nerede, göster bana.
Bu
İşte evet. Onu ne yapacaktın?
sırtına yap.
Sırtına vur Pelinsu'nun. İğne yap Pelinsu'ya. Koluna da yapabilirsin.
Sadece
Sırtına mı? Tamam. Hadi bakalım.
sırtına. Görmesi.
Görmesin tabii. Sessiz ol. Duymasın seni, tamam mı? Heh. Ay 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 ay. Ay ay göremedim ben. Aa! Aa! <laughs> Ay DoğaNaz. Ay Pelinsu. <laughs> Ne oldu Pelinsu?
DoğaNaz beni uyutmuyor. Uyutmuyor Doğanaz.
Ya canın yandı mı Pelinsu?
Çok her tarafıma iğne yaptı.
Kalk bakayım biraz, doğrul, kalk, kalkabiliyor musun?
Her tarafıma iğne yaptı. Delik deşik oldum.
Evet, anladın mı sen iğne yaptın?
Her tarafıma, kollarıma, bacaklarıma, sırtıma, karnıma, ayaklarıma, parmaklarıma, her yerime iğne yaptı DoğaNaz.
Yazık ya. Oh canıma değsin. Oh.
Bir burnuma yapmadı.
Oh iyi olmuş.
Hayret. Onu da nasıl yapmadı anlamadım ben.
<laughs>
Gerçekten.
Ya Pelinsu yazık sana ya DoğaNaz.
Gerçekten yazık mı bana?
Sana yazık yazık, evet.
Bence değil.
<laughs>
Bence var.
İyi ki de yaptı.
Bence yes. Bence yes.
Kötü çocuk. Kötü çocuk Pelinsu.
Bence değil.
Bence yes.
Bence yazık değil bana.
Hiçbir şey yok. Demek ki DoğaNaz biraz daha sert yapmamız lazım.
Bence yes.
Bence.
Evet. Evet.
Böyle olmayacak.
Biraz daha mı sert yapmak gerekiyor?
Pelinsu, bu Doğanaz'dan çok çekeceksin sen.
Evet. Evet ama ben uğraşmayacakmış DoğaNaz artık. Teşekkür ederim.
Aa, siz az önce terlik için kavga ediyordunuz.
Barıştık. Barıştık.
Nasıl barıştınız?
Barıştık DoğaNaz'la çok güzel barıştık.
<laughs>
DoğaNaz'la çok güzel anlaştık. Barıştık biz Doğanaz.
Ya mahvettin Doğanaz'ı ya.
Evet.
Mahvettin Doğanaz'ı.
Çok güzel barıştık. Doğanaz'la barıştık.
<laughs> Ya.
En güzel arkadaşım, en iyi arkadaşım benim.
Arkadaşlar.
En iyi arkadaşım benim.
En iyi arkadaşıymış bakın, görüyor musunuz? Hiç zannetmiyorum da arkasından neler neler yapıyor da neyse.
En güzel. Ay, heh. Aa, yok yok, olur mu ya?
Alacaksın çöpe atacaksın. <laughs> Hadi hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Hadi bakalım.
Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Evet.
Yapacağım. Siz arkadaşlar size yapacağım.
Hoşça kalın. <laughs> DoğaNaz size de yine yapacakmış arkadaşlar. Ay kaçın kaçın kaçın. <laughs> Bay bay.